Şu feleğin akıl ermez işine, ah duyar feryadımı duymazdan gelir. Bir kötü kuluna muhtaç eylerken yaralı gönlüme derman mı verir? Koşturdu peşinden bir ömür boyu, attı gurbet ele, büktü boynumu. Genç yaşımda kesti benim dertler yolumu. Dertsiz yaşamaya ferman mı verir? Of, dertsiz yaşamaya çare mi verir? Sevgiyi buldum da erişemedim. El ele tutuşup gülüşemedim. Bir araya gelip dertleşemedim. Derdimi demeye zaman mı verir? Derdimi demeye fırsat mı verir? Yağmur yağıp nehirlerim taşarsa, bahar gelip de çiçeklerim açmazsa, ya bir de yüreğimdeki yaram azarsa, of of, yaramı sarmaya tabip mi gelir? Yaramı sarmaya Lokman mı gelir? Tabip mi gelir? Tabip mi gelir?